Evet, biz neler yaptık? Öznur Hanım'la beraber Fatih'ten çıktık. E, Balat, yok Balat'a gitmedik.
Yok.
Hasköy yaptık, Kasımpaşa yaptık. Oradan Şişli'ye döndük. Şişli'den e, şimdi tekrardan evimize geri dönüyoruz Unkapanı'nda.
Eve gidiyoruz inşallah.
Aynen. Güzel bir trafik dersi yaptık. Gözler açıldı. Bazen soruyorlar gözler açma ne diye. Gözler açma böyle pır pır her şeyi yakalamak, dikkatleri toparlamak. E çünkü şehir içi trafiği çok farklı. Öznur Hanım, sizden de değerlendirme alayım. Nasıldı şehir içi trafiği?
Bugün daha güzeldi, daha rahattı.
Güzel güzel, aynen.
Ha, sevdim.
Yani hep dediğim gibi lütfen ritmi yakalayın. Ee, ne isteniliyorsa, hani burada mesela hız neyse onu vermek lazım, görmek lazım. Çok yavaş gitmemek lazım. Çok hızlı da gitmemek lazım tabii ama hani bizler e, bir hızlanmaya, seriliğe geçmemiz lazım. Şu otobüs ne yapacak? Bir kestiriyoruz. Girdi. Sola dikkat, güzel.